Merhaba, bugün toprak numunesi nasıl alınır, nereden alınır bu konuyla ilgili çok kısa bir video hazırlayacağız sizlere. Toprak örneği toprağın verimliliğini, toprakta hangi maddelerin olup olmadığını doğru dozda gübrelemeyi yapabilmek için en önemli etmenlerinden biri olduğunu tekrar burada vurgulayacağız. Toprak numunesi nereden alınır? Toprak numunesi üretim yerimizin bağ bahçeyi temsil edecek şekilde zikzaklar çizerek 5-6 noktasından alınan topraklar bir kapta biriktirilir. Aldığımız topraklardan bir paçal yaparız ve bundan sadece bir kilosunu alıp etiketleyip laboratuvara göndeririz. Toprak numunesini nerelerden almamalıyız? Toprak numunesini üretim yerimizin varsa komşu tarla, bağ, bahçenin sınırına yakın yerlerden almamalıyız. Gübre yığınları varsa oralardan almamalıyız. Çok taşlı, kesekli noktalar varsa buralardan almamalıyız. Peki hangi derinlikten almalıyız? Toprak yüzeyini biraz temizledikten sonra bel yardımıyla alacağımız numune bitkinin kılcal kök gelişimi baz alınarak hesaplanır. Örneğin bir kıvırcık yetiştirecekseniz, bir sebze yetiştirecekseniz 0-30 santim derinlikten alınması kafidir. Fakat bir meyve bahçesi tesis etmek istiyorsanız buna ilaveten 30-60 santim, 60-90 santim derinliklerden de almak gerekir. Peki etikette neler yazmalıdır? Etikette bulunduğunuz ilçe, mahalle, parsel bilgileri, daha önceki sezonda yapmış olduğunuz üretim bilgileri, yaptıysanız gübreleme bilgileri ve önümüzdeki sezon hangi ürünü üreteceksiniz bu tip bilgilerin yer alması gerekmektedir. Peki analiz sonucu bize neyi verir? Analiz sonucu bize doğru zamanda, doğru dozda, doğru gübreleme yaparak alacağımız üründen yüksek derecede verim almamızı sağlayacaktır. Bereketli olsun.